Muğla'nın Menteşe ilçesinde düzenlenen Toprağımızı Vermiyoruz mitingi binlerce kişinin katılımıyla gerçekleşti. Katılımcılar 48 köyün yaşam alanlarını ve zeytinliklerini madencilik faaliyetlerine açan 7554 sayılı torba yasaya tepki gösterdi. Köylüler, çevreciler ve sivil toplum kuruluşlarının oluşturduğu kalabalık, düzenlemeyi doğaya ve geçime kasteden bir adım olarak değerlendirdi. Mitinge katılan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, konuşmasına Nâzım Hikmet'in Yaşamaya Dair şiirini okuyarak başladı. Özgür Özel konuşmasında meclise ve yeni düzenlemeye sert eleştiriler yönelterek, "Bu meydan esasen meclistir. Eğer meclis sizin sesinizi duymuyorsa o meclis bugün Muğla'daki meydandır" diye konuştu. Özgür Özel ayrıca zeytin ağacının hem kültürel hem ekonomik değerine vurgu yaparak "Zeytin kazanacak, kötülük kaybedecek. Biz bunun karşısında demokratik direnme hakkımızı kullanıyoruz" ifadelerini kullandı. Mitingde konuşan köylüler ve yaşam savunucuları ise yasanın kırsal ekonomileri, su kaynaklarını ve ekosistemi tehdit ettiğini belirterek yasanın geri çekilmesini ve daha katılımcı bir planlama süreci talep etti. Etkinlik konuşmaların ardından kortejler ve sloganlarla sona erdi. Katılımcılar kararlılık mesajı vererek mücadeleyi sürdüreceklerini duyurdu.
Zeytin dikeceksin. Hem de öyle çocuklara falan kalır diye değil. Ölmekten korktuğun halde ölüme inanmadığın için. Hoş geldiniz Muğla'nın güzel insanları. Ağacını, toprağını, suyunu, kentini savunanlar. Bu büyük birliktelik, bu rengarenk, birbirini farklılıklarıyla ayrı düşmeyen, o farklılıkları zenginlik gören, yan yana duran, birbirinin içine işine karışmadan bir gökkuşağı misali gökyüzündeki en güzel tabloyu oluşturan sizler. Hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün farklı siyasi partilerden üyeleri, seçmenleri, farklı görüşleri bir arada bulunduran bu meydan esasen bir meclistir. Demokrasilerde millet vekaletini verip 5 yıl köşede oturmaz. İzler, denetler, müdahale eder.
Kendisiyle ilgili her konuda söz söylemeye devam eder. Eğer iktidarlar milletin aleyhinde işler yaparsa millet, halk itiraz eder ve meydana kendi çıkar. Tüm tepkilere rağmen Ankara'daki meclis Muğla'nın toprağına, zeytinine, doğasına kasteden bir düzenleme yaptı. Eğer o meclis sizin sesinizi duymadıysa, duymuyorsa bugün Muğla Atatürk Meydanı artık meclisin kendisidir. Büyük Millet Meclisi, milletin meclisi burasıdır artık. Öncelikle iki teşekkürüm var. Toprağımızı Vermiyoruz inisiyatifi bu mitingi 14 Eylül'e planlamıştı. Ancak o günlerde partimiz büyük bir saldırı ve tehdit altındaydı. Partimizin üst kurulları o güne 14'üne bir büyük Ankara mitingi koymayı ve orada bir demokrasi nöbeti tutmayı kararlaştırdı. O gün buradaki inisiyatiften dayanışma mesajı aldık ve gelip meydandaki yerini aldılar. Ben de o gün meydanda zaten Akbelen'le yüreği çarpan o mücadeleyi hep birlikte verdiğimiz Muğlalılarla ve onların konukları, yoldaşları, yanlarındaki arkadaşlarıyla bu meydanda buluşmaya söz verdim. O gün koşup bize gelenlere, bugün hep birlikte bu meydana direnmeye gelenlere teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. İkinci teşekkürüm siyasi partilere. Zeytinlikleri madencilik faaliyetini açan yasal düzenlemeye karşı 260 milletvekilinin imzasıyla Anayasa Mahkemesi'ne gittik. Bizim 120 imzamız yetiyor ancak ayrı ayrı durmadan ben onun yanında olmam, onunla birlikte imza atmam demeden tarihte pek az örneği olacak bir şekilde Demokrat Parti, Demokratik Bölgeler Partisi, Deva Partisi, Emek Partisi, Gelecek Partisi, DEM Parti, İyi Parti, Saadet Partisi, Türkiye İşçi Partisi, Yeniden Refah Partisi, Yeşil Sol Parti ve 5 bağımsız milletvekili 260 rakamına ulaştılar. Her bir milletvekilimize ve tüm partilere yürekten teşekkür ediyoruz. Arkada ayrı ayrı isimleri yazan tüm inisiyatiflere, platformlara, derneklere, vakıflara, meslek örgütlerine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz bu muhteşem birliktelik için. Burada bu organizasyona katkı sağlayan herkesi, yol boyunca konuşmaları takip edebilmek için internetten takip ettim. Gerçekten mükemmel, harika konuşmalar yapıldı. Her birisine ayrı ayrı minnettarım. Ve burada bir emekçimiz engelli vatandaşlarımıza yardımcı olmak için tek başına çırpınıyor. Ona kocaman bir alkış istiyoruz. Onlar kazanacak bu mücadeleyi. Sizler kazanacaksınız. Zeytinler için, doğa için, çevre için emek veren, emeğini ortaya koyan, mücadele eden ve sonuna kadar direnenler kazanacak. Her inançta kutsal olan zeytin ağacı ölmez ağaç olarak bilinir. Efsaneye göre zeytin ağacı tarihte bu topraklarda yaşamış olan Homeros'un kulağına eğilir. Der ki, herkese aitim, kimseye ait değilim. Senden önce de vardım, senden sonra da ben olacağım. İşte zeytin böyle bir ağaç. Kendisini koyların sahibi bilenlere, kendisini ağaçların, çevrenin sahibi bilenlere, parasını veririm, yasasını çıkarırım, keserim, katlederim diyenlere zeytin ağacının Homeros'un kulağına fısıldadığını söylemek lazım. Sizden önce de vardı, sizden sonra da olacak, o kazanacak, kötülük kaybedecek. Siz kaybedeceksiniz.
Her dinde kutsal olan zeytin ağacı dinimiz İslamiyet'te de kutsaldır. Tin suresi incir, zeytin ve Sina Dağı üzerindeki yeminle başlar. Zeytin ağaçları barışın, bereketin ve huzurun simgesidir. Varlığının faydasını saymakla bitmez. Aynı zamanda bir üretim, bir geçim, bir sanayi ve bir kalkınma aracıdır. İnsanlara iş olur, aş olur. Böyle bir güzelliği korumamız gerekirken, çoğaltmamız gerekirken 23 yıldır bu ülkeyi yöneten iktidar ne yapıyor? 23 yılda 11 kez zeytine meclis zemininde saldırdılar. Bunun son 14 yılına, bu saldırıların 8'ine bizzat şahidim. Gün oldu, komisyonlarda sabahlandı. Gün oldu, son dakika genel kuruldan döndü. Ama bu mücadele hiç bitmedi. İlk kez toplumdan gelen bütün tepkilere, verilen bütün mücadeleye rağmen kanunu hem de koordinatlar belirtmek suretiyle adrese teslim bir şekilde bu saldırıyı gerçekleştirdiler. Görünen sadece Akbelen'deki saldırı değil, bundan sonraki süreçlerde yasanın içindeki fevkalade tehlikeli maddelerle izin süreçlerinin çok hızlanacağı, çoğu zaman mekanizmaların arkalarından dolaşılacağı ve bundan sonraki süreçte eğer bu kanun bu haliyle kalırsa doğa katliamlarının artarak hızlanacağını biliyoruz. Bunun için buradan Anayasa Mahkemesi'ne, değerli üyelerine, hakimlere bu kararı verirken lütfen ellerini vicdanlarına koysunlar. Bugünü değil, yarınları düşünsünler. Kendilerinin değil, torunlarının, gelecek kuşakların bu ülkenin talan edilmesine değil, zeytinine, doğasına, çevresine ihtiyaç var. Anayasa Mahkemesi'ne çağrımızdır. Torunlarımız için sizden adalet bekliyoruz.
Bu iktidar insanımıza ve doğamıza maalesef iyi gelmedi. 80 yılda sadece 1186 maden ruhsatı kesilmişken AK Parti'nin kara düzeninde 386 bin ruhsat verilmiştir. 1186'dan 386 bine gelinmiştir. Bunlar bir yeşil alan gördüklerinde hemen inşaat hayali kuranlardır. Sadece Muğla'da ormanlık alanların %70'i, Muğla topraklarının tamamının %60'ı maden ruhsatı kapsamına alınmıştır. Milas'ta, Yatağan'da 57 köy kaderiyle baş başadır. 25 köye maden çizilmiştir. Köylülere evini bırak, nereye gidersen git denilmektedir. Ve tam 820 bin, neredeyse 1 milyon zeytin ağacı, binlerce yıllık emek, köylülerin alın teri bir bakanın imzasıyla bir şirketin para iştahına terk edilmiştir. Türkiye dünyaya 2053 yılı için net sıfır emisyon hedefi açıklamışken aynı iktidar iklim yasasını çıkardıktan birkaç ay sonra zeytinlikleri, ormanları, meraları madene açan yasayı getirmiştir. Bu bir ikiyüzlülüktür. Zaten iklim yasası olması gerektiği gibi değildir. Ama bir yandan karbon sıfır taahhüdü verirken bir yandan zeytinlere, ağaçlara saldırının iler tutar bir tarafı yoktur. Biz madene değil, madenciliğe değil ama bu tarz vahşi madenciliğe, kamu yararı gözetmeyen, gözü dönmüş madenciliğe sonuna kadar karşıyız. Doğayı değil, parayı önceleyen bir sistemin sonuna kadar karşısındayız. Şu anda devlet payının %0,9 olduğu ve madenlerin tamamen yurt dışındaki farklı ülkelere, odaklara peşkeş çekildiği bu sürece sessiz kalmak, daha önce bugün bu kürsüden defalarca ve haklı bir şekilde söylendiği gibi önüne gelene vatan haini diyenlerin bu yaptıkları en büyük vatan hainliğidir.
Değerli dostlar, 19 Mart tarihinden itibaren partimiz bir yargı tacizinin, ağır bir saldırının, hukuk tanımazlığın karşısındadır. Hedefindedir. O günden bugüne 57 eylemle 10 milyondan fazla vatandaşı meydanlarda bu sürece itiraz etmek ve mücadele etmek için davet ettik, misafir ettik. Buradan şunu ifade etmeliyim. Bizim verdiğimiz mücadele bir siyasi mücadele değildir. Bir siyasi partinin kendini koruma mücadelesi de değildir. Arkamda isimleri bulunan tüm demokratik yapılar güçlerini demokrasiden, sandıktan alırlar. Partiler sandıkla vardır. Bir ülkede iktidar sandıkla değişiyorsa o ülkede geleceğe güven, tüm dünyada da o ülkeye inanç ve saygı vardır. Kendisi demokrasinin nimetlerinden yararlanıp zamanında tren diye tanımlayıp işime geldi bindim deyip işine gelince o trenden inen birisi doğrudan sandığı hedef almaktadır. Gidip icazet aradığı okyanus ötesindeki Trump kendisine 2 yıl sonra seçim var mı? Fark etmez. Sen nasılsa sen kazanacaksın deyip aslında Türkiye siyasetine istikamet tayin etmekte, sandığı önemsizleştirmekte ve bu süreci olağanlaştırmaktadır. Milletten, halktan, sandıktan gücünü alanlar meydanlarda verdikleri mücadeleyle ülkede iktidarın değişme umudunu ve kimin yöneteceğine sizin karar vermenize ilişkin Cumhuriyet'in en büyük kazanımını korumaktadırlar. Bu birliktelik bizi on binlerle, yüz binlerle, milyonlarla buluştururken biz sosyal demokratlar, muhafazakar demokratların, milliyetçi demokratların, Kürt demokratların, liberal demokratların, sosyalist demokratların ortaya koydukları bu büyük dayanışma, bu büyük mücadeleye minnettarız. Sözlerimi şu cümlelerle bitirmek isterim. Ben yolda buraya kavuşmak için yüzlerce kilometre ileriden gelirken Tertip Komitesi mikrofonlarıyla açılış yaptığında bir büyük cepheden bahsediyordu.
Evet, cephe bir savaş tabiridir ve aslında bizler kolay kolay kullanmayız. Ama savaştayız, saldırıdayız. Birileri geleceğimize savaş açmış, birlikteliğimize savaş açmış, demokrasiye savaş açmış. Biz de bunun karşısında demokratik direnme hakkımızı kullanıyoruz ve kötülükle savaşıyoruz. Biz kazanacağız. İyiler kazanacak, haklılar kazanacak, halk kazanacak, zeytin ağaçları kazanacak, doğa, çevre mücadelemiz kazanacak. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. İyi ki varsınız ve buradan başladığım gibi bitiriyorum. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber, ya hep beraber. Hepinizi çok seviyoruz. Biz kazanacağız. Siz kazanacaksınız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.